Washington Post gazetesinin hukuki metinlere dayandırdığı haberine göre ABD hükümeti, Suudi Arabistan'ın en mahrem sırlarını bilen ve İçişleri Bakanlığı'nda 40 yıl görev almış Saad El-Cebri'ye yönelik suikast girişimi davasında Muhammed Bin Selman'ın suçlanmasını engellemenin yolunu arıyor. Bu kapsamda Trump yönetimi Muhammed Bin Selman'ı bu konuda açılan ve açılacak herhangi bir davadan muaf tutma seçeneğini değerlendiriyor. ABD Dışişleri Bakanlığı, Muhammed Bin Selman'ı federal suçlamalardan muaf tutarsa, Veliaht Prens hakkında Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesine ilişkin açılan ya da açılacak davalarda da Muhammed Bin Selman'ın ceza almasının engellenebileceği belirtiliyor. El-Cebri, ABD Federal Mahkemesi'nde açtığı davada Bin Selman'la anlaşmazlık yaşamasının ardından geçen süreçte Cemal Kaşıkçı cinayetinden birkaç gün sonra aynı cinayette görev alanların olduğu bir suikast timinin kendisini öldürmek için Kanada'ya gönderildiğine dikkati çekmişti. Bin Selman'ı ülkeden kaçırdıktan bir yıl sonra kendisini öldürmek için bir suikast timi göndermekle suçlanan Cebri, kendisinin ülkeye dönmesi için Bin Selman'ın defalarca verdiği uğraşlara olumlu cevap vermediği vurgulanmıştı. Suudi Arabistan'a geri dönmesi için Muhammed Bin Selman'ın tehditlerini tırmandırdığını söyleyen Cebri, kendisine ülkeye geri dönmesi için de tüm araçları kullanacağı söylendiğini ve zarar verecek icraatlar yapmakla tehdit ettiğini kaydetmişti. Cebri, 2017 yılında kaçmak zorunda kaldığı Kanada'da Muhammed Bin Selman'ın baskılarına karşı direnmeye çalışıyor.